Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar daha önce ki ile ilgili bir pratik bilgiler çekmiştim. Hem pratik hem de anlamanızı sağlayacak bilgilerdi bunlar. Ben zaten şimdi de D'yi çekeceğim ama önemli olan yine anlamanızı önemsiyorum. Yoksa ben size pratik bilgi veririm. Ha, şunu yapın, şunu yapın. D'nin yazımı değil yani burada benim konum. D'nin yazımı konusunda tamam işte şunu yapın, bunu yapın, şöyle bitişik, şöyle ayrı denir, o kolay. Ama ben burada D'nin ne olduğunu, D'yi tam olarak kavramanızı sağlamaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar eğer kavrarsanız ancak o şekilde yazımları da doğru yapabilirsiniz. Ne kadar yöntem de uygulasak bilinçsiz bir şekilde yapılan yöntemler sizi doğruya götürmeyecektir. Sizin bazen kafanızın karışmasına neden olacaktır. Mesela D'yi çıkardığımız zaman işte anlam bozulmuyorsa ayrıdır falan. Bunlar her zaman tutan şeyler değil. Ama yine de en sonunda size bununla ilgili de bir pratik bilgi vereceğim. Ama önce bir D'nin ne olduğuna bakalım. Arkadaşlar D dediğimiz zaman bir ek olan D var. Bir de bağlaç olan D var. Ek olan D ek olduğu için adı üstünde arkadaşlar. <laughs> Ekler bitişik yazılır yani çok doğal olarak. Bağlaç olan da e, bir sözcüktür aslına bakarsanız. Bağlaç olan da sözcük olduğu için dolayısıyla sözcükler bir bitişik yazılmaz, ayrı yazıldığı için e, bağlaç olduğu için ayrı yazılır daha doğrusu. Şimdi ek olan D bulunma anlamı verir. Ne anlamı verdiğine bakalım. Bulunma anlamı verir arkadaşlar. Yani bulunma, üzerinde olma gibi bir anlam vermesi lazım. O yüzden bakın şunlar aslında pratik bir bilgi bizim için. Neyde, kimde, nerede sorularına cevap verir arkadaşlar ek olan D. Bağlaç olan D de sonuna geldiği olaydan, kavram, kişi ya da nesneden daha önce olmuş başka örnekleri varmış anlamı verir. Yani bundan başka da oldu, bu da var gibi, bu da. Tamam mı? Mesela arkadaşlar sen de kitabım kalmış derken kimde sorusuna cevap veriyor bak, sende. Tamam mı? O yüzden kitap bak sende bulunuyor. Bulunma anlamı da verdim arkadaşlar. Verdi. Kimde sorusunu da sorduk mu? Sorduk. O zaman bu ek olan D'dir diyoruz. Şimdi bu örneğe bakalım. Sen de akşam bize gitmişsin. Bak başkaları da gitmiş. Yani daha önce de olmuş. Daha başka örnekleri de varmış. Başkaları da gitmiş. Sen de akşam bize gitmişsin. Tamam mı? O yüzden bu bağlaç olan D'dir. bin dokuz yüz elli beşte önemli gelişmeler olmuş.
Arkadaşlar ne, neyde? bin dokuz yüz elli beşte. Yine bak elli beşte bulunma anlamı var. Ne zaman? elli beş yılında yani, tamam mı? Yılında bulunuyor. elli beş yılında bulunma anlamı yine var arkadaşlar. Ee, ne zaman sorusunu da sorabiliriz ama bu bize, biraz bizim kafamızı karıştırdığı için yazmadım. Ee, bin dokuz yüz elli beşte önemli gelişmelerin olduğu bir yıldır. Bak başka yıllarda bin dokuz yüz elli beşte. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz buraya T şeklinde yazdık, buraya D şeklinde yazdık. Bunun nedeni ise arkadaşlar bu ek olduğu için beş sözcüğünün sonundaki şey sert olduğu için D de T şeklinde sertleşir. Ama burada e, son sert olsa bile bu başka bir sözcük olduğu için bunu ilgilendirmez. Yani notumuz var. Bulunma hal eki olan D benzeşmeye uğradığı için T T biçiminde yazılabilir. Bağlaç olan D T T biçiminde yazılmaz. Artı arkadaşlar hemen bir ipucu daha size, bir yıldız daha. Fiillerden sonra gelen D daima ayrı yazılır. Nasıl oldu da beni hatırlamadı anlamadım. Bak oldu fiil, sonrasında ayrı yazacağım. Gel de şimdi bunu anlat derken gel fiil, D'yi yine ayrı yazacağım. Evet, ufak bir tekrar sonra örneklere geçeceğiz. Ek olan D bitişik, bağlaç olan D ayrı. Ek olan D neyde, kimde, nerede sorularını sorabiliriz. Bağlaç olan D'yi böyle şeyler soramayız arkadaşlar. Mesela sen de akşam bize gitmişsin derken neyde, kimde olmaz ama kimde kitabım kalmış, sende. Ee, dediğimiz gibi e, T, T şeklinde yazılabilir. Ek olan D, bağlaç olan D, T, T şeklinde yazılamaz. bin dokuz yüz elli beşte önemli gelişmeler olmuş. bin dokuz yüz elli beşte önemli gelişmelerin olduğu bir yıldır. Başka yıllarda anlamı veriyor. E, ve fiillerden sonra gelen D'yi direkt ayrı yazmamız gerekir dedik arkadaşlar. Hemen örneklere geçiyorum. En sonunda da bir çıkmış soru karşınıza getireceğim. E, gerçekten güzel bir soru. Hemen örneklere bakalım. Lütfen siz de şöyle buyurun. Bak başkaları buyurmuş, siz de. Yani gördüğünüz gibi bağlaç. Lütfen siz de fazla oyalanmayalım. Bak kimde sorusunu direkt sorabiliyorum. Sizde. Bak burada başkaları da anlamı var. O yüzden bu da ektir. Bulunma anlamı var ayrıca. Nerede, kimde, sizde fazla oyalanmayalım. Oraya ulaştığımda size haber veririm. Bak ulaştığım zaman içinde anlamı var. Yani zamanda bulunuyorum. Ulaştığım zaman içinde bulunma anlamı yine var. Oraya ulaştığımda size haber veririm. Yine ek olan D. Benim yaptığımda ne var ki? Bak nerede? Nerede ne var? Benim yaptığımda yine ek olan D. Senin yaptığın da olacak iş değil. Bak senin yaptığın da olacak iş değil. Ee, burada bir Şaşırma böyle bir e, anlam veriyor. Yine bağlaç olan D olduğunu anlıyorum. Arkadaşlarımla bu parkta buluşurduk. Bak parkta derken şuradaki K sert olduğu için bu da sertleşmiş. Ek olan D ve zaten bulunma anlamı var. Nerede buluşurduk? Parkta. Ben görmeyeli bu park da çok değişmiş. Bak başka parklar da değişmiş. Bu park da. Burada artık benzeşmedi çünkü bağlaç. Bu yaptığın hiç de hoş değil. Bağlaç olduğu için yine benzeşmedi. Hiç te diye yazarsak yanlış olur bakın. Hiç de hoş değil derken hiç de bir şey bulunur mu zaten arkadaşlar? Bulunmaz. O yüzden direkt bağlaç. Hiç de ne bulunabilir ki? Ama hiçlik, bu hiçlikte ben de e, bir yerde var mıyım gibi bir şey dersek belki olabilirdi. Bu soruyu bir de öğretmene sorduk. Başkalarına sorduk, bir de öğretmene sorduk gibi yine bağlaç. Bu konuda alnımızın açık olduğunu herkes bilsin. Nerede? Bu konuda gibi bir anlam veriyor yine. O yüzden yine ek olan D olduğunu anlıyorum. Şimdi gelelim kısa yöntemimize. Arkadaşlar cümlede, cümlede D'nin üzerine, D'nin üzerine yeniden bir D daha getirin. Eğer bir D daha getirebiliyorsanız bu ek olan D'dir. Eğer bir D daha getiremiyorsanız bu bağlaçtır. Hemen deneyelim. Lütfen siz de de şöyle buyurun. Bak cümleyi tam okuyacağız ama. Lütfen siz de de şöyle buyurun. Cümleyi tam okuduğumuz zaman olmuyor. Demek ki bağlaç. Lütfen sizde de fazla oyalanmayalım. Oluyor, ek. Oraya ulaştığımda da size haber veririm. Oluyor, ek. Benim yaptığımda da ne var ki? Oluyor, ek. Senin yaptığında da olacak iş değil. Olmadı, bağlaç. Arkadaşlarımla bu parkta da buluşurduk. Oldu, ek. Ben görmeyeli bu parkta da çok değişmiş. Olmadı, bağlaç. Bu yaptığın hiç de de hoş değil. Olmadı, bağlaç. Bu soruyu bir de öğretmene sorduk. Bir de de öğretmene olmaz yine. Bir de de öğretmene sorduk olmaz, bağlaç. Bu konuda da alnımızın açık olduğunu herkes bilsin. Oldu, ek. Şurada da deneyebiliriz arkadaşlar hemen şuradaki örneklerde. Sende de kitabım kalmış oldu, ek. Sende de akşam bize gitmişsin. Olmadı, bağlaç. bin dokuz yüz elli beşte de önemli gelişmeler olmuş. Oldu, ek. bin dokuz yüz elli beşte, elli beşte de önemli gelişmelerin olduğu bir yıldır. Olmadı, bağlaç. iki bin on sekizde arkadaşlar, iki bin on sekiz yılı üniversite sınavında Bu konuyla ilgili şu tarafındaymış. Bu konuyla ilgili direkt soru geldi. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bu soruyu bakalım siz çözün. Yorumlarda da cevaplarınızı bekliyorum.